Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda iki tane takımın eşlerini değiştireceğiz. Bunlardan bir tanesi on dokuz numaradaki mavi dişi, diğeri de bir numaradaki parçalı dişi arkadaşlar. Parçalı painted dişimiz. Bunlar da eş değişikliğine gideceğiz. Bakalım anlaşacaklar mı anlaşmayacaklar mı çok merak ediyorum. Bu dişi eğer buradaki sarı yüz erkeğimizle anlaşabilirse çok güzel yavru yumurta verirler arkadaşlar. Bunlar normalde yavru yumurta veriyor. Bunlar hazır takım. Diğerleri yeni eşlemeydi. Bunlar da e, ikinci kuluçka henüz başlamadı. İlk kuluçkayı bitirdiler. İkinci kuluçkaya başlamadılar. Dişi tüye girmiş olma ihtimali var. E, girsin veya girmesin fark etmiyor. Ben zaten bunlarda e, eş değişikliğine gitmek istiyordum arkadaşlar. O yüzden bunlarda bir eş değişikliğine gideceğiz. Güzel yavru almak için e, kuşlarda eş değişikliği e, ara sıra böyle şart oluyor arkadaşlar. E, Japonesimiz de gene sağ olsun yemi eşelemiş, aşağıya atmış. Bunun da bu huy ortaya çıkmaya başladı. Önceden böyle bir huyu yoktu bu hayvanın. Ee, tekrardan eşelemeye başlamış. Yemi bitmiş, hatta yem istiyor. Ben olmazsa ilk onlara bir yem vereyim. Ee, ondan sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Size de şöyle salmamızı falan gösterelim o arada. Kullandığımız yem de bu arkadaşlar. Sade aktarı veriyoruz şu anda. Ee, normalde karışık yem kullanıyordum ama karışık yemin e, içerisinde aktarı oranını bayağı bir azalttıkları için o yüzden karışık yem şu anda kullanmıyorum arkadaşlar. Ki e, aktarı olan karışık yemlerin içerisinde de fiyat çok fazla çıkıyor. Hani sade aktar almak şu anda daha mantıklı geliyor bana. Bayağıdır da zaten sade aktarı şu anda kullanıyoruz. Dişi tekrardan eşelemek için gelecek herhalde. <coughs> Şöyle hemen tekrardan bırakalım. Üstünü de kapatalım. Bu Mayyem kutusunda yaklaşık beş altı sene olmuştur aldı. İnternetten yirmi beş kilo yem sipariş vermiştim. O zaman tabii ki yirmi beş kilosu yetmiş beş seksen liraydı. elli lira üstünde kargo bedavaydı. Kargo bedava. yirmi beş kilo yemi yetmiş beş liraya almıştık arkadaşlar. Kilosu üç liraya geliyordu o zamanlarda. Ee, bu da yanında hediyeydi hatta. Hediye olarak geldi. Ben buna ekstradan bir para vermedim. Sadece yem aldığım için yanında hediye olarak yem saklama kutusu göndermişlerdi. Her neyse. E, şimdi dişimizi hemen bir yakalayalım. Yumurta var mı yok mu bir bakalım arkadaşlar. Yumurta olacağını çok sanmıyorum. Yok, yuvamız boş. on yedi numaradaki e, dişiyi de değiştirdim. Onu da söyleyeyim. Gri dişi vardı. Hatta şu yerdeki gaga taşını dünkü videomuzda yumurta sanan arkadaşlarımız var. Bu gaga taşı arkadaşlar bakın. Teli de burada zaten. Telden çıkartıp aşağıya indirmişler. E, şöyle gelelim. <laughs> Arkaya da bir tane kuş sıkıştıydı. Bir şey daha gösterecek değil mi? Burada dişimize yumurta sıkışmış. Kendi kendine yumurtayı çıkartmış. E, herhangi bir problem olmamış. Onu da gösterelim. Bu yumurta mesela bakın, hatta rengi de farklı ve biraz da böyle e, kabuğu yeni yumurtlamış bu arada. Yumuşak arkadaşlar. Hani böyle zıp zıp topların kıvamı gibi bir şey. Şimdi neredeydi o dişimiz? Buradaydı. Buradan yakalamak birazcık zor olabilir. Gel bakalım. Aşağı in.
Yok, hemen de yakaladık. Erkeğimiz çok güzel. Ee, birazdan dişi attığım zaman çiftleşme ihtimali yüksek çünkü bu dişi de e, kızgın, erkeğimiz de kızgın. Bu erkeğimiz tüye giriyor. Şu an eş atacağım dişimiz de tüye giriyor. Ee, bunlar da bekleyebiliriz, acelesi yok. Ama bu dişi çok fazla bekletmez bizi gibime geliyor. Deneyelim. Kuşumuz kaçtı mı? Yok. Hadi bakayım. O arada ben arkaya bakıyorum arkadaşlar. Arkadakilerde var mı bir hareket diye. Erkek heyecanlandı mı? Dişiden ürktü mü anlayamadım çok fazla. Heh. Renk uyumu cidden çok güzel oldu arkadaşlar. Dişi bu arada kabardı bakın. Bir anda duruşu değişti. Siz de anlayabilmişsinizdir büyük ihtimalle. Bunların yan yana gelmeleri lazım. Benden ürküyor olabilirler. Ben birazcık uzaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Hareket falan belki ben uzaklaştıktan sonra başlar. Şimdi e, diğerlerine bakalım. Bunlarda var mı bir hareket? Bakın bunlarda da erkek uyuyordu. Erkek uyandı, yine kur yapmaya başladı. Erkeğimiz tüye giriyor bu arada arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Tüydeyken çok fazla hareket olmazlar. Çiftleşmeyi çok fazla düşünmez zaten genelde kuşlar. E, o yüzden bunlarla çiftleşme birazcık gecikebilir. Ama problem değil. Tüyden çıktıktan sonra kesinlikle çiftleşeceklerdir. E, erkeğimiz de eş seçmiyor, dişimiz de eş seçmiyor. O yüzden e, bu karakterde kuşların eş tutması, yavru alınması çok çok kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden onları ayırmam daha büyük ihtimalle. Şimdi şunların yan yana gelmesi lazım. Dişi terledi bu arada. <laughs> Ağzını açıp nefes alıyor şu anda. Gel bakayım. Heh. Hadi. Azıcık yakınlaşın. Güzel. Erkek açıldı arkadaşlar. Gayet güzel. Ama temkinli. Dişiden bir hamle bekliyor yani. Bir vurma hamlesi bekliyor. Çok güzel. Şimdi peşinden gider büyük ihtimalle. Erkek açıldı. Kur yapmaya başladı. Ya bunların rengi ciddi anlamda birbirlerine çok uyumlu. Ee, önce kuluçka zaten eşlemediğim için pişman olmuştum. Ee, ama nasip bu kuluçkayaymış. Bunlar da büyük ihtimalle çiftleşecekler arkadaşlar. Aynen. Bayağı bir ateşli <laughs> oldu ikisi de. Erkek uylamaya başladı. Dişi de baskınlık kurmasına izin vermiyor şu an dişi ama vurup atmıyor da. Erkeği sevdi yani o da arkadaşlar. Bu da sevdiğinin anlamına geliyor. Erkeği beğenmeseydi ne yapardı? Erkeği tuttuğu gibi tünekten aşağıya atardı. Yanında barındırmazdı. Erkek de zaten korkusundan yukarıya çıkamazdı. Aynı şuradaki painted erkeğimiz gibi. Bunlardan gayet sağlam yavru gelir. Dişinin gel hattı da güzel. Erkeğin gel hattı da zaten çok çok iyi. Ve kuyruk kalktı. Kuyruk kalktı arkadaşlar. Hadi bir de çiftleşin de videomuza şenlik olsun.
Diğerlerinde bir herhangi bir e, gelişme yok arkadaşlar. Sadece kurlaşmalar var. Bunların renk uyumu cidden çok güzel oldu. Bunlardan gelecek yavruyu çok merak ediyorum arkadaşlar. E, dişimizin babası aşağıdaki Painted Show var. O Hakan abiden gelme. Annesi de griydi yanlış hatırlamıyorsam. Erkeğimizin annesi birebir kendisinin aynısı. Babası da maviydi. Ee, yavru o yüzden çok rengarenk çıktı yani. İkisinden de gelecek yavrular gayet güzel gelir. Ee, o yüzden bunlarda bir eşleme düşündük. Normalde bu dişiyi şuradaki Painted'de de eşleyebilirdim ama o oradaki Painted erkeğimizle eşleseydik büyük ihtimalle yeşil yavru ağırlıklı gelecekti. Ee, bununla eşledim. Rengarenk yavrular gelsin istedim. O yüzden bunlar birlikte kalacaklar. Deminki yaptığım hamleden sonra hareketlilik başladı arkadaşlar. Siz de böyle hani hayvanları ürkütmeden e, hareketlendirebilirsiniz. Hangi hamleydi? Dişi yukarı tünekteydi, erkek aşağı tünekteydi. Dişiye sadece elimi şöyle uzattım, erkeğin yanına indi. Erkek bir anda uykudan uyandı yani resmen. Gördünüz, ondan sonra zaten kurlaşmalar başladı. Bayağı da hareketliler. Böyle gördüğüm zaman çok seviniyorum. Bunlar da kurlaşıyorlar ama dediğim gibi bunlar da çiftleşme kesin olur. Bunun garantisini verebilirim ama geç olur arkadaşlar. Belli de olmaz, belki direkt çiftleşebilirler ama erkeğimiz tüyde olduğu için bu yorumu yaptım ben. Ee, sıkıntı yok. Hani sağlıklı olsunlar. Geç olsun güç olmasın. Fark etmiyor bize çok fazla. Ee, yakın zamanda göndereceğim takımlarım var. Japonesler gidecek arkadaşlar. Ee, onun haricinde aşağıdaki on bir numaralı takım, dört numaralı takım, bunlar İstanbul'a rezerve edildi. E, bunların altlarından yavrusunu, yumurtasını kaydırıp e, yeni sahiplerine göndereceğiz. Fatih abimiz gelecek zaten. Fatih abiyle beraber göndereceğiz İstanbul'a. Ee, başka şu anda gösterebileceğim takımımız var mı? Bakın yeni bir dişi gelmişti. Mor erkek şu an da kurlaşıyor arkadaşlar. Aşağıda salmada da gözüküyor. Bunlar da eşatsam yumurtlarlar ama eşatmayı çok düşünmüyorum. Üst salmayı yakın zamanda yeni sahibine göndereceğim. Salmadaki kuşları daha doğrusu. E, şuradan düşmesini bekledim. İki tane yavrumuz var. Onlar yuvadan düştükten sonra yeni sahiplerine gönderilecekler. Teksas yavrumuzda bir sıkıntı yaşıyoruz. Yavru yem kıramıyor ve sürekli olarak bu yuvaya giriyor arkadaşlar. Ben de geldim onu bu yuvaya attım. Annesi bakayım bir şey yapmış mı? Yok, bir şey yapmamış. Ama beslemiyorlardı. Ben videonun hemen sonunda Teksas yavrumuzu beslemeye başlayacağım. Başka şu anda gösterebileceğim bir şey var mı? Bence gayet güzel bir eşleme oldu. Çok da güzel kurlaşıyorlar. Bakın mesela şu iki kuşumuz da dişi. Dişiler de böyle kendi aralarında baskınlık kurmaya çalışırken kurlaşabiliyorlar. Hatta şöyle bir olay da biz geçmiş zamanımızda tanıklık etmişsinizdir arkadaşlar. Hatta daha yeni yani. Bu gri erkeğimizin dişisi şu Japones'in önündeki, bakın şuradaki sarı kafa dişimiz. Erkeğin üstüne çıktı, erkeğe eşlemeye çalışıyor. Yani dişi de erkeğin üstünde görebilirsiniz. Böyle durumlarda yaşanıyor ama nadir. Hani çok fazla karşılaşabileceğiniz bir durum değil ama olduğunu bilseniz yeterli sizin için. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şu anlık gösterebileceğim başka ekstra herhangi bir durumumuz yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.